Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte besleyici, doyurucu ve lezzetli bir salata yapacağız. Aslında e, salata diyoruz lakin gayet de ana öğün olabilecek nitelikte. Yani bunu bir öğün olarak tüketirseniz sizin için daha iyi olur. E, bir su bardağı erişte ve bir su bardağı da yeşil mercimeği ayrı ayrı haşlıyoruz. Eriştemizi haşladık. Bir kabın içerisine aldık. Daha sonra üzerine haşladığımız yeşil mercimeği ekliyoruz. Ve bir buçuk su bardağı yoğurt. Öncelikle bunları güzelce bir karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine tuz ve karabiberi de ekleyelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı size kalmış bir şekilde zeytinyağı ve en sonda iki üç yemek kaşığı kadar şöyle kırık cevizi ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Beslenmesine dikkat edenlerin ya da beş çaylarında farklı bir salata sunmak isteyenler için tercih edilebilecek bir salata oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.